Eğer sizler iki farklı materyal kullanıyorsanız, iki farklı solüsyonunuz ya da iki farklı tedavi yönteminiz varsa bu yöntemlerle birlikte ölçmüş olduğunuz plak indeks, gingival indeks, cep derinliği, kanama veya yüzey pürüzlülüğü, renk değişimi ya da bağlanım dayanımı gibi değerlerinizin kıyaslanmasında kurgulamış olduğunuz süreçte H0 hipotezini bizler yokluk hipotezi, yani bu iki grup arasında fark yoktur şeklinde oluşturmuş oluyoruz. Alternatif hipotezde, yani sizin bu çalışmaya başlama motivasyonunuz, mottonuz ismine ne derseniz deyin, sizler alternatif hipotezde ise bu iki materyal arasında fark olduğunu söyleyerek başlıyorsunuz. Makale ya da tezlerinizde H0 ve H1 hipotezlerinizi oluşturun. H0 hipotezinin bir yokluk hipotezi, gruplar arasında fark olmadığını ifade eden bir hipotez olduğunu, alternatifin ise tam tersi. Alternatif hipoteziniz sizindir. Alternatif hipotezi siz kuruyorsunuz. Alan uzmanı siz olduğunuz için aralarında fark vardır ya da şimdi kuracak olduğum iki farklı şekilde de hipotezinizi oluşturabilirsiniz.